Yüksek karlı gizli fon vurgununda her gün yeni yeni detaylar çıkıyor ortaya sevgili seyirciler. Fatih Terim'in avukatı Candaş Gürol'un gizli gizli telefonla konuşan ve mesajlaşan Seçil Erzan'dan ihanet şüphesi nedeniyle ayrıldığı ortaya çıktı. Seçil Erzan'ın mağdurlardan birini ikna etmeye çalıştığı anlara dair de bir ses kaydı yayınlandı.
Telefonlar geliyordu. Odaya geçip gizli gizli konuşuyordu. Sevgilisi Seçil Erzan'dan şüphelendi. Aldatıyor sanıp ayrıldı ama aklının ucundan fon vurgunu bile geçmedi. Yüksek karlı gizli fon vurgununda her gün yeni detaylar ortaya çıkıyor.
Avukat Candaş Gürol'la Seçil Erzan'ı tanıştıran isim Fatih Terim'in yardımcısı Müfit Erkasap'ın eşiydi. İkili sevgili oldu. Hatta Şubat ayında nişanlanacaklardı.
Erzan'la Fatih Terim adeta baba kız gibiydi. Fatih Hoca Seçil'e çok güveniyordu.
Gürol Erzan'ın ilişkileri çatırdamaya başladı. Eskiden her telefon çaldığında açan Seçil Erzan'a artık ulaşamaz oldu.
Akşamları bir araya geldiğimizde normalde benim yanımda telefonla konuşmasına rağmen başka odaya geçip gizli konuşmalar yapmaya başlamıştı.
O telefonlar milyonlarını kaptıranlardan geliyordu. Herkes parasını istiyordu. Seçil Erzan'sa çıkmaza girmişti. Parasını isteyenlere ise bugün yarın paranız hesabınızda diyerek oyalıyordu.
Ancak Gürol aldatıldığını sandı, nişanı dahi iptal etti. Sonunda da ayrıldı. Yuva kuracağı kadının fon yalanı patladıktan sonra da tanık olarak 3 sayfa ifade verdi. Terim ailesinin de avukatı olan Candaş Gürol, bu olaylar sebebiyle ben Fatih Terim'e kırıldım. Ben ailenin avukatı olmama rağmen hiçbiri bana bu durumdan bahsetmedi dedi.
Sürekli işinden dolayı sıkıntı yaşadığını söylüyordu. Benim içime bir kurt düştü. Daha doğrusu hayatında başka birisi olduğunu düşünüyordum. Ocak'ta nişanı iptal edip Şubat'ta da ilişkimi tam olarak sonlandırdım. Fon vaadinden haberdar değildim.
Fon dolandırıcılığında aşk sarmalı da vardı. Öyle ki iddiaya göre bankanın üst düzey yöneticisiyle Erzan aşk yaşıyordu.
Babasıyla birlikte Seçil Erzan'a 450 bin dolar parasını kaptıran Erzan'ın doktoru Pınar Güzel bankanın genel müdürüne mail attı. Seçil Erzan'ın bankanın üst düzey yöneticisiyle ilişkisi var. Bunun için de o üst düzey yöneticinin mal varlıklarını da araştırın yazdı.
Fon vurgununu ortaya çıkaran isimlerden biri de iş insanı Bülent Çeviker'di.
Peki ne kadar kar vaat etti?
%27 getirisi var bu fonun dedi. Bize kendisini bankanın para taşıma firması olarak tanıtan Ali Yörük'e para verildi. 2 milyon 118 bin dolar verdim.
Seçil Erzan'la Bülent Çeviker'in eşinin telefon konuşması ortaya çıktı. Sözcü'de yayınlanan o konuşmada Çeviker parasını çekmek istiyordu.
Ne yapıyorsun İnci? Kayıt alıyorum.
Ay şaka gibisin. Yapma öyle şeyler. Beni üzme yani.
Erzan, suç ortağı Ali Yörük'ü konferans görüşmesine dahil etti. Bu kez onu banka görevlisi Ali Böğürgöz olarak tanıttı.
Ama ona kadar biraz sabredelim ya. Yani yetişmemesi için bir engel yok şu an.
Valla ben çok arada töhmet altında kalıyorum.
Bugün olma ihtimali var mı?
Ali Bey bugün...
Yani bugün, yani ben elimden geleni yapıyorum. Bugün yetiştirmek için mücadele ediyoruz ama yetişmezse diye saat 10 kesin diyorum.
Adeta tek ayak üstünde 40 yalan söylediler. Hatta emekli promosyonu için arayan Nurettin Gözaçan'ın da 500 bin dolarına göz diktiler. Promosyon almak isterken çıktığı yolda tüm parasını kaptırdı. Bir daha da alamadı.